Arkadaşlar size göstereceğim var. Dur bir saniye. Abi bu kırmızı şeyler kan. Benim kanım. Tuvalette ne güzel çişimi, çişimi yapayım dedim. Birazcık da tüküreyim dedim. Tükürdüm, kan çıktı. Ağzımı sildim. Bur şuraya sildim. Bakın şuraya. Buraya da kan geldi. Buraya da. Arkadaşlar bu video şey artı artı on yaşındakilerine özel abi. Özel abi, özel. Artı on yaşındakilerine özel.